Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önümde 2 adet Pringles, yanımda da 2 adet arkadaşım var. <laughs>
Bizi bir obje olarak tanıttığın için teşekkür ederim. Bizden adet diye bahsetmen çok anlamlıydı.
Arkadaşlar yanımda Şehmuz'la Şükrü var. Şöyle bir video var arkadaşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Aha.
Ben küçükken bu pahalı diye hiç yemedim, biliyor musunuz? Aslında bugün amacım video çekmek değildi. Harun böyle bir fikir verdi, böyle video yapalım diye.
Video sahibini mi dövmekti?
Ben yemek için bu videodayım ya.
<laughs> O ne diyordu?
<laughs>
Üzüm yemek değil, bağ sahibini dövmek gibi bir şey oldu sanki.
Ben işte YouTuber'ın Pringles'ını yemek.
Arkadaşlar Pringles'ların altında ne vardı? Sosu olduğu falan iddia ediliyor da biraz düşük bir ihtimal olabilir. Belki Türkiye'de var mı yok mu onu da bilmiyorum. Fazla videolara da incelemedim ama var gibi görünüyordu. Hemen açalım abi. Sen de bir şey söylemek ister misin?
Aç abi, subhanallah.
<laughs>
Merakla bekliyorum. Bir şey söyleyeceğim ama ilk önce bir bakalım içinde sos var mı harbiden.
Abi Pringles niye böyle pahalı bir şey? Ne kadar aldın bunu bu arada?
Çok özel bir ürün.
Bilmiyorum da 25 lira mıydı?
Özel bir ürün.
Tanesi 25 lira.
23 lira mıydı? He.
Oğlum baban duysa var ya derim, <laughs> oğlum video çekme.
Abi bunda olması imkansız, bir kere dibi görünüyor bunun. Bak ya.
Yemişler bizi Harun.
Hacı.
Dur ben bıçakla kesip bakalım. Geçiyoruz.
Dur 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 lan. Masa
Kurban,
Del abi gel,
olmasın.
sanki kurban kesiyor.
arkadan del ya.
O değil de güzel bir koku geldi ha.
En alt kademesinden abi kestik.
Var gibi de lan sanki. Ha, yok yokmuş.
Yok lan.
Onu da soy. Aha bir aralık var.
Abi şöyle.
Harun
Oğlum buraya nasıl su sığdıracaklar? Abi şu son demi. Bundan çıkmadı.
şey yapsana şuraya.
Ne?
Malatyalı bir tane çocuk vardı ya. Aa diye video.
Aa!
<laughs> Onu da koyalım hemen.
Ha bu arada şöyle bir şey de var.
Bunda da yok. Net yani belli. Bunun tadını beğenmedim bu arada.
Bu Pringles mı lan yoksa çakma falan mı? Yok. Ha bunda sos gösteriyor.
Aa, yoğurtla yiyin diyor bence.
Aa, olabilir mi?
Belli olur birazdan. Sos yoğurtlu olduğu için böyle bir ihtimal yok.
Bunda bir tadına bakalım.
Bu kadar süre
Bence kendisi sosludur.
muhafaza edemez.
Abi bu video çok saçma bir yere gitti. Biz geri çıkar diye hedefliyorduk.
Bunun kendisinde var.
Yani şöyle direkt altını keseceğim. Normalde şuradan vuruyorlar, şey yapıyorlar da.
Bir del bakalım hele.
Şimdi elimize falan batarsak.
Alüminyum elini kessin.
Kandırıldık. <laughs> Kandırıldık.
Ya şöyle bir durum olabilir. Belki bunun farklı bir şeyinde olabilir.
Abi ben sana söyleyeyim aslında sipariş verdikten sonra 2-3 dakika içinde geldi ya. Orada anlamalıydı bir bit yeni olduğunu. <laughs> Kim 3-4 dakikada şey getirir ya?
Ha o şeyi de anlat. Sipariş verdiğin yerden kaç dakikada geldi?
Siparişi getirir.
Şoka uğradık ya.
Arkadaşlar, Getir'den sipariş verdim bunları. Toplamda 2 dakika içerisinde geldi.
Şoktayım
Arkadaş kapıyı açtı ve bayağı bir şokta şu anda. Ama şokta olmana gerek yok. Getir'in deposu alt katımız.
<laughs>
ben. <laughs> Ben bilmiyordum. Ben
Bunu öğrenmiş olduk.
Arkadaşlar <laughs> toplamda 2 dakika içerisinde geldiği için biraz şok yaşadı, nasıl oldu falan diyor.
misafir olduğum için.
Sabahtan da onu tartışıyoruz da.
Hatta bir şey düşündük yani aşağı sepetle ip sallayalım falan.
Biz de bozuntuya vermedik.
Oradan alalım diye düşündük ama gerçekten öyle bir hizmeti yok. Yoksa biz yaparız.
Bu arada Pringles elimizde patladı. Boşu boşuna para vermiş olduk. Video da kısa sürdü ama.
Hedefine ulaşan tek kişi benim.
Niye?
Pringles diyorum abi.
Şeyi de bir konuyu anlatayım mı?
Hı.
Şu anda mesela buna fiyatı yüksek diyordun ya.
Hı.
Biraz siyasi olacak ama Cem Uzan zamanında Star gazetesinin yanında bedava veriyorlardı.
Hı.
Evet. Hı hı.
Hatırlıyor musunuz?
Hı.
Yani böyle yüksek pahalı bir meblağı 50 kuruşluk ya da 25 kuruşluk gazetenin yanında bedava veriyordu.
Çok da önemli değil şu anda.
Halk yesin diye.
Bunu konuşalım o zaman abi.
Aynen öyle.
Bu daha önemli bir şey.
Hangisi?
Pringles olayı
Demek ki abi o tiraj o kadar önemli bir şey ki.
saçma demiyorum.
Bugün hani tıklama yerine o günlerde ne vardı? Tirajın kaç? Kaç milyon satıyorsun? Kaç bin satıyorsun?
Ya son günlerde bu TikTok'larda şey vardı abi. Bu çok fazla bu video dönüyordu.
Sanki Pringles'ın muhabbet gibi bir şey oldu video.
<laughs>
<laughs> Hani zenginiz ya.
TikTok'ta böyle bir şey vardı arkadaşlar. İşte altı açıyor, içinden sos falan çıkıyor tarzı ama olmadı, çıkmadı ki ben şuna bağlıyorum. Belki ben siyah videosunu izlemiştim. Siyahlarda çıktığını falan söylemişlerdi. Ya siyah bulamadım. Bunun ikisi vardı. Ama bunda çıkmadı.
Kandırıldık.
Ki şöyle bir durum var. Bu reklamı TikTok üzerinden Pringles severler yapmasaydı biz belki böyle bir videoya kalkışmayacaktık ve Pringles'a toplamda 50 liraya yakın bir para kazandırmayacaktık.
Almayacaktık. Abi Cem Uzan da bir akıllı bir adam. Yıllardır Pringles çökmeyen satış anlamında yani.
Fazla satılmasa bile var.
Her dönem abi marketlerde var ya. Sen nasıl bir ürünsün arkadaş?
Belki de doldu.
Güzel oldu ama.
Video fail.
Fine.
Aslında bu
Böyle mi yapıyorlar acaba Harun?
fake mi gerçek miye gitmez mi?
Olabilir.
25 lira alırım, o kadar ortak sonuçta.
Senin kana daha çok yakışır böyle video.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde bir video çekmiştim. Yani Şükrü de vardı, bizim Rıdvan'ın kardeşi. Şemuz, ben, Şükrü. Şu TikTok'ta sürekli gördüğüm, gündem olan, önüme sürekli düşen bir Pringles olayı vardı. Altında işte sos çıktığı falan söyleniyordu. Ne bileyim, şöyle alt tarafını kaldırdığı zaman içinden sos çıkıyordu. Ben de var mı acaba diye iki tane Pringles aldım. İki tane Pringles'ı altını açtık, baktık, yoktu arkadaşlar sos. Sonra videoyu yayınlamayacaktım. Yani nasıl yayınlamayacaktım? Ulan acaba biz mi yanlış Pringles aldık? Çünkü videoların çoğunda siyahları görüyordum. Ya öyle bir şey olması zaten imkansız. Niye imkansız? O sosun bir bozulma süresi vardır. Rafta kalma süresi vardır. Cipsle bir arada tutamazsın onu. Hani yanında bir eşantiyon olsa ki firma böyle bir şeye kalkışsa niye alta gizlesin? Böyle bir saçmalık olur mu? Bu bana biraz saçma geliyordu açıkçası. Ama olabilir dedim ya, biz belki farklı bir tane aldık, bizimkinden çıkmadı, öyle düşündüm. Alt tarafı deliyorlar arkadaşlar, kenarlardan görünüyor delik olan yerlerden. Sosu içine yerleştiriyorlar, alttan destek de var hatta. Destek de tutup o şekilde videolar çekiyorlar. Tabi bu sosyal medyada bu tarz videolar çok fazla dönüyor. Bu videoda fail, yani yalan videolar arasında arkadaşlar, gerçek değil. Alt tarafında hiçbir şekilde sos çıkmıyor. Ya en kötü ihtimal düşündüğümüz zaman o sosla Pringles'ın rafta kalma ömürleri bir değil. Böyle bir hataya firma kesinlikle düşmez. Çünkü bu işin gıda zehirlenme boyutu bile var. Bu riski göze alamaz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Madem böyle bir eşantiyon var yanında, yani bir hediyesi var, bir sosu var. Bu sosu ya yanına yapıştırır firma olarak. Yani hani rafta kalma süresini göz önünde bulundurarak yanına yapıştırır. Ya da ne bileyim alt tarafa koyuyorsa dahi oraya bir açma halkası koyar ki insanlar görsün veyahut da kutuların üzerine bir uyarıcı, yönlendirici levhalar yapar. Yani yönlendirici ok işaretleri yapar. Tabi burada hiçbiri yok. Ayrıca şu da var arkadaşlar. Kapağın alt tarafı konserve açacağıyla açılıyor. Yani hani enteresan bir olay. Yani ne bileyim, gidip ben Pringles'ı alacağım, yanımda konserve açacağıyla gezip oraya açıp işte sosuna batırıp yiyeceğim. Bu arkadaşlar tamamen yalan. İlk başta video içerisinde ben bunun yalan olduğunu sanmıyordum. Ben çıkacak umuduyla bekliyordum açıkçası. Yani olabilir diye düşündüm. Sonradan mantıksız geldi. Videoyu da yayınlamayacaktım ama bu ince detayları gördüğüm için video büyüdü düşüncesiyle yayınlayacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun.